Evet sevgili izleyiciler, 61 Saat TV ekranlarında Trabzon gündeminde özellikle Cumhuriyet Halk Partisi mitingi sonrası Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Metin Genç'e gözler çevrilmişti. Kendisi belediye binasında bir basın toplantısı düzenlemişti ve bu toplantıda gereken suçlamalara, gereken sorulara cevabını vermişti. Bugün biraz daha konuyu detaylandıralım dedik ve birkaç tane yatırımla ilgili kendisinden bilgi alalım dedik. Başkanım hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Trabzon gündemi yoğun, bir yayladasınız, bir cenazedesiniz, her yerdesiniz maşallah. Bu enerjinin, bu temponun sırrı ne, nasıl gidiyor Büyükşehir Belediye Başkanlığı? Ortahisar'ı özlüyor musunuz?
<laughs> Çok sağ olun. Öncelikle iyi yayınlar diliyorum. İzleyenlerimize de saygılarımızı, hürmetlerimizi sunuyorum. Tabii Trabzon her zaman gündemi yoğun olan bir şehir. Çünkü çok dinamik bir şehiriz. Birçok özelliğimiz var. Hareketliyiz. Canı tenine sığmaz bir yapıdayız. Ve birçok işi şehrimizde gerçekleştirmesini istiyoruz. Yani her şehrin insanı gibi şehri seven milliyetçi de bir yapımız var. Tabii biz de Büyükşehir Belediye Başkanı olarak sorunuza cevaben ifade edeyim. Her yerde olmaya gayret ediyorum. Çünkü her kesim ve her kesimin belediye başkanıyız biz.
Evet.
Trabzon'un belediye başkanı olarak. Bu kolay mı? Kolay değil. İşin doğrusu zor ama seviyorsanız o zorluğu hiç bir şey gelmiyor bize yani. Ondan dolayı bir müteessir değilim. Adeta bir programa daha fazla yetişmenin gayretinde oluyorum.
Evet.
Biraz hızlı hareketliyiz bu aralar ama bu şehri sevmek, bu şehrin insanının iradesini temsil etmek, bu şehrin sizden beklentilerine karşılık vermek o heyecanla beraber oluyor. Yani o güç, o enerji sizde olacak ama temelinde sevgi olacak. Ben şehrimi çok seviyorum. Bütün Trabzonlar gibi. Trabzonlar da bu şehirde bana yetki verdi. Diğer şehirlerde olan ne varsa hepsinin Trabzon'umuzda da eksiksiz olmasını istiyorum. Onun için de bir gayretin içerisindeyiz.
Başkanım araya gireyim. Halkın hepsi sizi cenazesinde, düğününde görmek istiyor. Belli bir de kesim var, diyor ki hep mi cenaze düğün fotoğrafı paylaşsın belediye başkanı? Bu arayı nasıl toparlıyorsunuz? Yani bu eleştiriler, şimdi gitmeseniz diyor ki benim düğünüme cenazeme gelmedi, kırılıyor.
Biz hepsine yetişmemiz mümkün değil zaten.
Evet.
Ama yetişemediğimizde ya çelengimizi, telgrafımızı gönderiyoruz veya arıyoruz. Taziyemizi bildiriyoruz. Önemli olan vatandaşın sizi yanında görmesi en tabii hakkıdır.
Evet.
Vatandaş belediyenin içerisindeki iş ve işlemleri umursamaz. O zaten belediye idaresinin işidir. Yatırımlar ötekidir ama iyi günümde ve kötü günümde benim başkanım yanımda mı diye bakar.
Evet.
Bunu ben yani 25 yıla yakındır aktif siyasetin içindeyim. Bunu ister insanımız. Onu da karşılık vermeye çalışıyorum ama tabii yetişmemiz de mümkün değil hepsine. Ama mümkün olduğunca olmanın gayretinde oluyorum.
Yani yerel siyaset bunu zorunlu kılıyor biraz. Halk dokunmak istiyor, yanında görmek istiyor.
Benim siyasetle ilgili bir tespitim var. Yani Trabzon'daki siyaset, belki büyük, daha İstanbul, Ankara'da belki siyaset yapma şekli, biçimi, konsepti farklı olabilir.
Evet.
Trabzon için söyleyeyim. Yani kabul edilen bir tecrübe, ben tecrübeme istinaden de söyleyeyim. Siyaset dokunmaktır yani.
Evet.
Trabzon'da böyle temas.
Temas.
Yani onu yapacaksınız. Bunu da yaptığınız zaman şöyle bir avantajınız oluyor. Kendi ekiplerinizin bazen göremediği, bazen görmekte zorluk çektiği bir şey anında size iletilme imkanı oluyor. Veya o bürokrasiyle temasta zorluk yaşıyor.
Evet.
Daha iletişim kanallarımız var. Güçlü TİKOM gibi birçok erişim ulaşımı kolaylaştırdık ama doğrudan diyor ki ondan sonra başkan geldi, ben söyledim ve hemen yapıldı. Bunun da siyaseten de bir artısı var.
Evet.
Yani böyle de bakmak lazım.
Doğru.
Ama dediğim gibi şu anda çok şükür verdiğimiz sözlerde belli bir mesafelerde aldık.
Evet.
İnşallah onları hayata geçirerek bu dönemi tamamlamak istiyoruz.
Vaat kitapçığını alıyor musunuz önünüze başkan?
Vaat kitapçığımı ezbere biliyorum hemen hemen. Tabii tabii. Çünkü onları ben Trabzon'la, ben Ortahisar Belediye Başkanlığımı da siz de takip ettiniz. Dönem sonunda yaptığımı da yapamadığımı da açık şeffaf Trabzonlara anlatıyorum.
Evet. Neden yap?
Anlatacağım da. Anlatacağım da. İstiyorum Samsun'da var. Samsun'da bizim şehrimiz olsun. Trabzon'da da mutlaka olsun raylı sistem.
Evet.
Uzunkum yaşam alanımızı mutlaka bu dönem önemli bir kısmını bitirelim ki iyi yol aldık. Her ikisinde de uygulama projeleri
Biraz süre verirseniz özellikle vatandaş diyor ki ilk ray nereye koyulacak, ne zaman koyulacak?
Şimdi Erhan Bey, Allah nasip ederse 15 Ağustos 2025 tarihi itibariyle, yani bir yıl önce 12 Ağustos Cumhurbaşkanlığımız tarafından onaylanmış şekliyle ete kemiğe bürünen projemiz, uygulama projesi yapıldı, teslimi yapıldı. Allah nasip ederse 15 Ağustos'ta uygulama projemiz bitmiş oluyor.
Evet.
Takviminden 2,5 ayda gerideyiz. Onu da söyleyeyim. Bu işler öyle kolay işler değil. Birçok parametresi olan, çok teknik olan bir iş.
Evet.
Zaten biliyorsunuz raylı sistemle metro arasında bir hibrit bir şeye de dönüştü. Bizim Trabzon'umuzun topografyası itibariyle. Biz inşallah 2026 yılında söz verdiğimiz üzere 2026'da kazmayı vurup 2029 yılında meydana gelmeyi hedefliyoruz.
Evet. Evet.
Birinci etapımız Akyazı meydan arası. Esasında etaplamada Akyazı havaalanı arasıdır.
Evet.
Diğer etaplar da Akyazı Akçaabat, havaalanı Yomra arasıdır. Yani 32 kilometrenin 16 ama bu 3 yılda buraya gelmeyi istiyoruz.
Evet.
Bu önümüzdeki 2 yılda Gülcemal'ın önemli olan kısmını 2026-28 arası bitirmek istiyoruz. Hedefimiz.
Biyolojik arıtmada epeyce mesafe aldık. Onu çok önemsiyorum.
Evet.
Trabzon'un denizleri adına, geleceği adına çok önemsiyorum. Onu bu dönem mutlaka bitirmek istiyoruz. Sanayi sitelerimizde birçok yönleri olması hasebiyle dava, imar, planlama vesaire filan orada istediğim düzeyde gidiyoruz diyemeyiz. Ama belli bir ivmede yakaladık. En son Ortahisar Belediye'mizden de planlamayla ilgili kararlar doğru olduğu şekilde çıktı. Belediye meclisimizden bize geldi geçtiğimiz ay.
Evet.
O da bir şekilde iki tane kültür merkezi yapmamız lazım. Bir tane değil, iki tane yapmamız lazım.
Tamam.
Tamam. Allah nasip ederse Atapark'taki alanımızın ve binamızın tahsisini istedik. Orayı tahsis alıp bir yarışma projeyle. Biz bunu yapıyoruz demiyoruz.
Evet.
Orası tarihin bize emanet ettiği alan. Silüetiyle, mimarisiyle güzel bir kültür merkezi içerisinde tiyatrosu, operası, balesi, sergi salonları vesaire birçok konseptin kültür sanat disiplinlerinin eş zamanlı olabileceği bir merkez istiyoruz. Avni Aker'deki kısımda da bir gösteri merkezi, sanat gösteri merkezi şeklinde istiyoruz.
Evet.
Otizm merkezimiz bakanlıktan protokol geldi. Geçen hafta onayını aldık. Meclisten kararımızı aldık. O da kendi kulvarında yürüyor. Alzheimer'lı büyüklerimize bir bakım merkezi projemiz var. Hasta refakatçi merkezimiz var. Bütün bunları bu dönem inşallah bitirmeyi hedefliyoruz.
Başkanım, şehrin komplesinin bir şikayeti var. Şehrin,
İlçelerimizde de ayrı eş zamanlı projelerimiz var.
evet.
Of, Sürmene, Akçaabat, Vakfıkebir. Şu anda Pazaryeri ve Otopark Akçaabat bitti zaten. Tonya devam ediyor. Vakfıkebir'in bu hafta ihalesini yaptık. Sürmene ve Of'u da ihale aşamasındayız. Hazırladık, yapacağız inşallah.
Şey diyeceğim başkanım, Çömlekçi bölgesinde güzel bir kentsel dönüşüm projesi devam ediyor. Benimki bir duyum. Biz bu şehirde Milli Görüş'ün bir seçim çalışma yöntemi vardır ya, dolmuşta konuşacaksın, berberde konuş. Ben de berberdeyken ya dedi, Nuri Albayrak gelmiş dedi, limanı Sürmene'ye veya Arsin'e taşımak için senin haberin var mı? Dedim yok, bu çok konuşuluyor ama yani bunu yapacak kişi de sizsiniz başkanım. Kimse cesaret edip Cumhurbaşkanı'na hani o bölgeyi boşaltmayı, ki orası süreli bir yer. Hiç var mı gündemde taşıma, oradaki o maden işinin kaldırılıp yat limanına çevirme?
Doğrusu bu.
Evet.
Ortak akıl bunu gerektirir. Orada çok güzel bir proje ve mahalle oluşturduk. Yeni bir yaşam alanı oluşturduk. Karşımızda kömür tozları, bu olmaz.
Evet. Evet.
Liman da zaten ticari kapasite olarak istenilen düzeyde çalışmıyor bildiğim kadarıyla.
Evet.
Dolayısıyla şu olabilir yani görüş olarak ki ben bu görüşün savunucusuyum. İnşallah vücutta bulur. Şu olabilir. Albayraklar bizim şehrimizin önemli bir firması. Ülke genelinde de çok önemli bir, tabii ülke genelinde de çok önemli bir kurumumuz.
Türkiye için önemli bir aile. Hizmetleri.
Basında da diğer alanlarda da katkı sağlayan çok önemli bir hemşehrimiz Albayraklar.
Evet.
Nuri Başkanımız, Ahmet abi.
Onlara belki teklif edilebilir. Bizim yatırım adası diye bir projemiz var. Bu liman onunla entegre olup hem yatırım adası için hem ticari bir liman hüviyeti olarak burası da kruvaziyer limana özgülenebilir. Yani bu şehirde de kabul gören, akla da daha yatkın olan bir görüş. Daha henüz bir zemine oturmadı ama şehrin idarecileri, bizler, valimiz, vekillerimiz, bakanımız bir masa etrafında sivil toplum kuruluşlarımız, ticaret odamız hep beraber bir konuşup bir yere vardırmamız lazım diye ben de düşünüyorum.
Evet. Başkanım, ORC anketinde Türkiye'de en sevilen belediye başkanları, başarılı belediye başkanları arasında seçildiniz. Son anket, genel merkezin anketine Trabzon'da karneniz ne durumda? Büyükşehir Belediye Başkanı olarak.
Genel merkezimizin anketler yaptığını biliyorum. Bunu başkanımız da bizden paylaştı. Anketler periyodik olarak yapıyoruz ama doğrusu bir sonucu hakkında bir bilgim yok.
Evet.
Ama bir gayretin içerisindeyiz ya. İlla da mutlaka bir ölçümlemeler yapıldı, yapılacaktır da. Bu da doğru olandır. Siyaseten de doğru olandır. Ben şöyle bakıyorum, Allah nasip etti. Cumhurbaşkanımız tensip etti. Doğduğum, büyüdüğüm, beni yetiştiren şehirde yönetici olmak çok heyecan verici, çok gurur verici. Ama bu birinci de olduk bizim belediyelerde biliyorsunuz. Bundan dolayı da hemşehrilerime müteşekkirim ama bunun karşılığı ne kadar hizmet taşıyabiliyorsam o daha çok bana gurur verecek.
Başkanım, Ulaştırma Bakanımız bazen işte biz müjde verdiğimiz haberlerde ya diyor çok şişirmeyin diyor. Diğer iller beni sıkıştırıyor. Nasıl bakanlığın şehrimize destek?
Ya sağ olsun bakanımızla çok iyi bir çalışma ahengimiz var. Milletvekillerimize de keza o şekilde. Şimdi büyük işlerimiz var biliyorsunuz. Raylı sistemi Ulaştırma Bakanımız zaten onun
Evet.
kontrolünde gidiyor. Sağ olsun onun talimatlarıyla da hızlı bir şekilde gidiyor. Uzun kum yaşam alanımız da Adil Bakanımızın. Yani birazcık bakanlarımıza da böyle bir iş bölümü yaptım.
Paylaştırdım.
Ama ikisi de sağ olsun milletvekillerimiz de, genel başkan yardımcımız Ankara'ya ne zaman gitsek onlar arıyorlar beni. Ben haklarını teslim edeyim, var mı yapacağımız bir şey, gideceğimiz vesaire falan.
Allah razı olsun.
Bakanlığımızda da iyi çalışıyoruz. Burada bir Kule AŞ projemiz var.
Evet.
Neyse burada söyleyeyim madem. Biz ilk protokolü imzalayan biziz.
Buyur. Öyle mi?
Bunu ben geçen hafta protokolü imzaladım ama o söylediğiniz çekinceyi ben de hissederek paylaşmadım. İnşallah ilk yapan da biz oluruz. Öyle de bir projeksiyonumuz var.
8 şehir bekliyormuş herhalde.
Evet, bekliyor ama inşallah orada da hızlı olacağız. Raylı sistemde de 3 şehir şu anda eş zamanlı gidiyor. Orada da en önde biziz.
Neyse, bunları böyle basın huzurunda söylemiş oldum ama hemşehrilerimize
Olsun. Şehrimize müjdeli bir haber. Sonuçta bu şehrin de yıllardır beklediği işler var başkanım. Yani onu yap, onu istemeyin, bunu istemeyin derken komşulara yapılanları görüyoruz.
biz hepsini bir arada istiyoruz.
Komşu da pişiyor, bize pişmiyor bazen.
Havalimanımız programa girdi biliyorsunuz.
Evet.
Bütün analizler bitti. İnşallah orada bir hız alacak.
İnşallah.
Şehir hastanemizi bu sene tamamlamak istiyoruz. Güney Çevre yolumuz yine Adil Bakanımız zamanında temeli atıldı. Abdülkadir Uraloğlu Bakanımız bir hız verdi. İyi gidiyor.
Kaç kilometreden gidiyor?
4-5. Kilometreler ama 8 ayrı noktada viyadük ve tünel giriş çıkış çalışması da ayrıca yürüyor.
Çalışması.
Kazının dışında iyi gidiyor.
Önce gidiyor.
Yani çok şükür o da çok iyi gidiyor.
İyi gidiyor. Başkanım, uzmanlık alanınız siyaset. Trabzon Belediye Başkanı olarak dediğim gibi belediye binasında çok siyasete girmemeyi, özellikle mecliste de çok adil tutumunuzla muhalefetin de takdir ettiği bir yapıdasınız. Böyle bir yöneticilik anlayışınız var. Biz de bu yönünüzü takdir ediyoruz. Ama tabii ki bu partinin mihenk taşısınız, ta kuruluşundan beri emek veriyorsunuz ve bir şehre ana muhalefet partisinin genel başkanı geliyor. Direkt olarak sizin döneminizde yapılmayan, yani bilgi eksikliği dolu bazı iftiralarda bulunuyor. Yani bunu şöyle soracağım. Acaba sizden bir şehir adına çekincesi mi var, yoksa şehirle ilgili bir planı mı var da bir genel başkan gelip direkt belediye başkanına, yani hükümeti eleştirmesi gereken muhatap aldı? Bunu nasıl karşıladınız siyasetçi olarak?
Ya biraz önce şunu söyleyeyim, tuhaf geldi bana. Ya ben orada da söyledim, gerçekten empati yaparak da düşündüm.
Evet.
Neden bir ana muhalefet partisinin genel başkanı gelip Trabzon Belediye Başkanı'nı doğrudan muhatap alır, itham eder, iftira eder.
Evet.
Ya suçtur bu hukuken de.
Evet.
Ve gerekli şeyleri de arkadaşlarım hazırladılar. Yargıya da gidiyoruz.
Herhangi bir özür girişimi yok.
Yok. Ama orada da söyledim. Olursa ona göre de bir tavır takınırım yani.
Anladım.
Ben illa da ben belediye başkanıyım şu anda. Trabzon'daki bütün kesimle, her kesim belediye başkanıyım.
Evet.
Niye ben bir ana muhalefet partisi lideriyle mahkemelik olayım ki? Bu tercih ettiğim bir şey olmaz benim. Ama hukukum ve tabii hukukum, tabii şahsi hukukum ve şehrimin hukuku gerektiriyorsa sonuna kadar da giderim yani.
Ama bu şehrin seçtiği biri olarak da bizim adımıza.
Gideceğiz de. Bu başka bir şey. Neden beni muhatap alıyor şimdi ana muhalefet partisi genel başkanı ve de bir iftirayla beraber? Yani 2015 yılında bir ihale yapılmış. İstanbul'daki dosyada ismi geçen kişi o ihaleyi almış ya da şirketi. Doğru. Baktım, inceledim. 2020'nin 31 Mayıs'ına kadar çalışmış ve sonlandırılmış.
Evet.
Ondan sonra ne Murat Başkan döneminde ne benim dönemimde bu kişiyle ya da şirketiyle herhangi bir hiçbir hukuki şeyimiz olmamış.
Velev ki <clears throat> diyorlar ya daha önce birçok AK Parti belediyesinden ihale gene de almış olabilirdi. Açık ihaleye girmiş almış da olabilirdi. Evet. Önemli olan o ilişki değil zaten.
Evet.
İhale sonrası belediyeyle yaşanan ilişkiler, suça konu ilişkiler, o ilişkiler. Onlar sorgulanıyorlar. Dolayısıyla burada yani çok büyük bir bilgi eksikliğiyle, bir enformasyon eksikliğiyle beraber ya çok acemi bir tavır takınıldı ve de çok çirkin ve yakışıksız da aynı şey Adil Bakanımıza da.
Evet. Evet.
Yani bu üsluplar yakışmıyor ya. Hiç yakışmıyor bir ana muhalefet. Trabzon'la ilgili görüşü de olabilir. Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı da ana muhalefet partisi isteyebilir. Bütün ilçe belediye bu siyasetin de gereğidir.
Herkes biraz ona yorumladı yani sizi güçsüzlendirmek adına.
Ama siz Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı'nı itibarsız kılarak şu anda batağın içine daldığınız, yani battığınız o girda belediyelerinizle ilgili o bataklığı siz kamufle edemezsiniz yani.
Evet.
Orada hukuk yürüyor, yürüyecek. Ayrıca meşruiyeti tartışılan bir genel başkan, hala tartışılan, yargı süreci devam eden. Yani hakikaten belediye başkanı olarak çok da siyasi şeye girmek de istemiyorum ama siyasetin realitesi de bu.
Evet.
Siz burada seçtiniz bir Trabzon Belediye Başkanı, bununla beraber bu böyle olmaz. Trabzonlar ona izin vermez yani. Başta Trabzon Belediye Başkanı olarak hem şahsen hem kurumsal olarak ona izin vermem yani.
Evet.
Onun için gerekli cevaplarını da verdik.
Yap.
Özüre de tekrar davet ediyorum. Özür dilemek de bir erdemliktir. Özüre de davet ediyorum. Ama şu da var tabii.
Şehirden ve sizden mi?
Şu da var tabii. Yani şimdi tabii ki Trabzon şehrinden de aynı zamanda ben bu şehri temsil ediyorum. Ama şu da var. Şimdi Sayın Özgür Özel'in buradaki arkadaşları nasıl o bilgileri verebilir yani?
Evet.
Siz Ahmet Metin Genç'i o şekilde itibarsızlaştıramazsınız yani. Kimse kusura bakmasın yani. Ben orada da söyledim. Tüm samimiyetimle de söylüyorum.
Evet.
11 yıldır Trabzonların hem merkezde, Ortahisar'da hem şu anda bütün hemşehrilerimin bana verdiği bütçeyi idare ediyorum. Asıl olan yarın bu rozet bu yakada olmadığı zaman şu sokakta benim selamımın alınmasıdır. Bunu kalben söylüyorum ve buna da talip olduğum da budur yani.
Evet. Anladım.
Onun dışında belediyemizle ilgili iddia ediyorsun, ispatlayın.
Ispatlıyorum.
İspatlayın. Elinizde belge varsa hemen Cumhuriyet Savcıları orada. Gidin verin. Bizim belediyelerle ilgili söylüyorsunuz. Bizim şu anda daha önce iddia ettiğiniz belediyeleri şu anda CHP'li belediye başkanları yönetiyor.
Evet.
Bütün birikimleri, bilgileri kendi kontrollerini gönderin savcılara.
Doğru. Başkanım, manevi tazminat davası maddi manevi.
Ben bütün hukuksal şeyler için avukat arkadaşlarıma söyledim. Hazırlıyorlar. Hepsini yapacağım yani.
Anladım. Başkanım, biraz sizin kesimde anlamadılar ama hemşerimiz Murat Çalık'ın sağlık durumu konusunu. Yani bu vicdani bir şey. Biz de basın olarak söylediğiniz noktada vicdanen doğru yaptığınıza kanaatiz. Yani sonuçta bir sağlık problemi olduğu zaman bazı şeylerin şey yapması lazım. Size bir eleştiri geldi mi veya takdir?
Hayır.
Yani muhalefet kanadından biz çok takdir geldiğini gördük. Çok
Erhan Bey, ben muhalefetten takdir veya eleştiri o şeylerde değilim.
Evet.
Burada hepimiz vicdan taşıyoruz.
Evet.
Her şey siyaset değil, düşman değiliz. Tamam?
Evet.
Düşman değiliz. Birbirimize rakibiz. Kaldı ki Murat Bey benim çocukluktan beri çok iyi tanıdığım arkadaşımız.
Evet.
Şu anda bir suça konu muhataplığı da olabilir.
Evet.
Orada sözlerimin başında da söyledim.
Evet.
Bireysel manada düzenleme de olmaz.
Tabii.
Murat Bey gibi olan herkes birçok şey hastasıdır vesaire. Ama raporu vesairesi varsa bu adli tıp sürecini bir an önce hızlandırıp, çünkü daha önce geçmişte de benzer bir rahatsızlık yaşadı ve atlattı.
Anladım.
Yani bunu burada vicdanı bakmak durumundayız. Buranın siyaseti olmaz.
Evet.
Siyaset gelecek geçecek. Bu şehrin insanlarıyız biz.
Doğru. Biraz önce dediğiniz gibi yolda başkan değilken de yürürken selam almak çok önemli.
Tamam. Aynen öyle. Aynen öyle. Onun için orada illa da muhalefet bizi övsün, öteki o şeyde değilim yani.
Birçoğu bunu yapamıyor.
Burada yani ben inşallah da yine aynı şey, aynı kanaatteyim. İnşallah yine şunu da söyleyeyim yani inşallah o rahatsızlığı çıkmaz, nüksetmez. Onlar tespit edilemedi. Yani o tespitte herhalde biraz gecikmeler var.
Evet.
Bir an önce sonuçlanır diye düşünüyorum inşallah.
Başkanım,
Geçmiş olsun dileklerimi de bir kez daha iletiyorum.
şehirde piyasayı düşüren bir hamle yaptınız. Özellikle gıda <laughs> fiyatlarına tramarla bir darbe vurdunuz. Sizden sonra marketlerin dengesi bozuldu. Neden? Çünkü gerçekten halkın ucuza et ve süt ürünlerini alabileceği güzel bir merkezi. Size marketler herhangi bir şikayette, tepkide bulundu mu? Kendi aralarında bir karmaşaya girdiklerini biliyoruz ama yani bu merkez çoğalacak mı? Bütün ilçelerden talep olduğu söyleniyor.
Evet.
Onda da bir...
Ya Tramar iyi bir projemiz oldu. Şimdi esnaf lokantası da açtık.
Evet.
Güzel kapı tam bir yaşam alanımız oldu. Orayla ilgili de çok olumlu tepkiler geldi. Çünkü iyi bir esnafımız oluştu orada.
Evet.
Dolmuşçularımız, diğer gelen insanlarımız, Avrasya Pazar esnafımız. Sosyal politikalarda belediye piyasaya, yani belediyenin işi ticaret değil yani. O tespiti yapalım ama belediyenin sosyal bir görevi de var.
Evet.
Sosyal bir hizmet görevi de var vatandaşına.
Evet.
O da vatandaşımızın ucuz ete erişimi, ulaşımı konusunu ben düşünmem lazım. Yani bunu et süt kurumu muhatabıdır deyip bırakamam.
Tabii.
Hemen et süt kurumuyla, çünkü çok spekülatif artışlar da oldu biliyorsunuz.
Evet, doğru.
Hemen et süt kurumuyla irtibata geçtik. Protokol yaptık. Şu anda da halen Erhan Bey o 15 Kasım'da Tramar açıldı. Tramar'dan şu anda 201 bin vatandaşımız daha bir sene olmadı. Alışveriş yapmış. Bu kıymetli bir şey yani.
200 bin.
Evet. Bu kıymetli bir şey. %30 ucuz alıyor. Bir, ikincisi kendi yöremin sütünü, peynirini, Vakfıkebir'in peyniri, Tonya'nın tereyağı satılıyordu.
Evet.
Kendi ilçelerimin çayı satılıyordu. Şimdi çay fabrikası içinde iyi bir mesafe aldık, kararını çıkardık Ortahisar'da. Ben bunları üretime de destek vermem lazım bir belediye başkanı olarak. Tüketime de destek veriyorum.
Evet, doğru.
Bu daha uygun fiyatla daha nitelikli, kaliteli. Burada birazcık esnafımız rahatsız olmadı değil. Bazı serzenişleri duydum.
Evet.
Ama
Ama 200 bin kişi de dua et.
tabii oradan da ayrı bir sirkülasyon oluştu. Piyasaya da bir regüle etmiş olduk.
Bir de ilçelerden şehre
Trabzon et tüketiminin %10'unu biz Tramar'dan sağladık. Et tüketimini %10 sağladığınız zaman ister istemez piyasaya bir müdahale ediyorsunuz.
Tabii.
İlçelerden talep var ama ben bunu bakanımızla da paylaştım. Tedarik konusunda sıkıntı yaşamazsak hazırız yani Akçabat'ta yerimiz de hazır ama şu anda o süreç netleşmedi aynen.
Evet. Hayvan tedariki. Son soru başkanım. Trabzon'da birlikte yaşıyoruz. Uzun Sokağı Allah selametini versin. Volkan Bey trafiğe kapattı. İşte Maraş Caddesi'ni Zorluoğlu kapattı. Meydan bölgesini Gümrükçüoğlu, Allah sağlığını selametini versin, trafiğe kapattı.
Tamam.
Bu şehir sizden şu dolmuş işini şehrin meydanından kaldırmanızı istiyor. PTT'nin orası bir kaos.
Kaos, kaos.
Meydana giremiyoruz. Yani şehir giremiyor. Bunu aldık bak.
Özellikle şu anda yaz ayında çok ciddi bir trafik var.
Yani bu
Sahil yolumuzda da çok ciddi bir trafik var.
çok basit yöntemler var.
Kısa bir zamanda inşallah meydandaki dolmuşlarımız da, postanedeki dolmuşlarımız da şu anda yerleşke dizaynlarını yapıyoruz Pazar Kapı'da. Zaten karar bu şekilde alınmak üzere çıkmıştı. Yoksa biz oraya o kadar alana niye yaptık yani?
Evet.
Depolamada. Ancak şunu da, bu bilgiyi de ilk kez burada paylaşayım sizle. Şunu da sağlayarak bunu yapmak istiyoruz. Vatandaşımız depolama değil, durak da değil ama indirme bindirme olarak mutlaka meydana hem doğu dolmuşlarımızdan hem batı dolmuşlarımızdan şu anda bunun çalışmasını yapıyor arkadaşlarım.
Evet. Tabii. Evet.
Teknik olarak bir tabii indirme bindirme onu sağlamamız lazım.
Başkanım o olabilir.
Hem esnafımız açısından hem vatandaşımız açısından. Yoksa şu da bir görüş vardı, onun için bunu söylüyorum. Tanjanttan gidelim, böyle bir ring şeklinde insanlarımızı yürütelim. Bu idealdir ama pratiğe dökmek bunu zor olabilir.
Zor olabilir. Evet.
Vatandaşımızı meydanda indirecek bindirecek yöntem bütün dolmuşlarımız. İki, postanenin oradaki indirecek bindirecek yöntemi temin edip bu işi hızlı bir şekilde vaziyet edeceğiz inşallah.
Başkanım süreniz kısıtlı, misafirleriniz var. Son olarak şehrimize Vatandaşlarımıza söylemek istediğiniz şeyler var mı? Daha uzun soluklu.
Bir hassasiyete ben vurgulayayım. Yani televizyonda, bu tür programlarda, mülakatlarda özellikle söylüyorum. O da şu anda çok kalabalık bir durumdayız. Geçen yıl resmi rakam veriyorum. Geçen yıl 31 Mayıs itibariyle turist sayısı %24 artışla başladık. Gidiyorduk ilk 5 ay. Haziran ayında 12 gün savaşlarına rağmen 30 Haziran'da %8 artışla devam ettik. Resmi rakam söylüyorum. Şu anda da çok kalabalık, havaalanlarımız dolu şu anda. Rica ediyorum bütün ilgili paydaşlarımızdan, acentemizden lokantacımıza, taksicimizden otelcimize hepsine rica ediyorum. Lütfen bu konuda bu misafirlerimizi güzel ağırlayalım, güzel uğurlayalım.
Evet.
Hepsi yarın bizim turizm elçimiz olsun. Şehir kazansın, sadece şehir kazanmıyor. Ülkemizin ekonomisine de dışarıdan para sokmuş oluyoruz.
Evet.
Bu çok kıymetli. Onun için bu konudaki bütün ilgili muhatap olan herkes ve her kesimden hassasiyet rica ediyorum. Özellikle suistimaller konusunda daha da biz de denetimlerimizi artırdık.
Evet. Geçen sene taviz vermediğinizi gösterdiniz.
Tabii vermedik. Turizm noktasında turizm polislerimiz ve turizm zabıtamız ayrıca iyi yabancı dil bilen çok da faydalı oldu. Ayda 500 küsür tane müracaat aldı oraya. Bir de oradan da bir anketi görüyoruz. Şikayet ne, talep ne, onu da görüyoruz yabancı ziyaretçiden.
Evet. Şikayet en çok.
Daha ziyade fiyatlarla ilgili şikayetler geliyor. Hala geliyor.
Evet.
Hala geliyor. Biz Doha'da meclislerine gittim. Konuşma yaptım. Oradaki misafirler buraya geldi. Onları burada ağırladık. Çeşitli şekilde enformasyon konusunda ki onları en aşağıya çekmeye çalışıyoruz. Ulaşım, erişim konusundaki şikayetleri en aşağıya çekmeye çalışıyoruz. Daha ziyade en çok sorulan soruları söyleyeyim size. Bu lokasyonlarımızı soruyorlar. Nereden nasıl gidebiliriz? En çok sorulan iki soruyu sordum. Nedir? Döviz büfesi ve eczane. Bakıyorum şeylere. En çok ne soruluyor? Döviz büfesi ve eczane.
Döviz bürosu.
Bizim o ofislerimizde. Yani bunlar bizim şehrimizin ekonomisine çok ciddi katkı sağlıyorlar. Ne olur bu konuda geçmişte bir tecrübe yaşadık. 90'lı yıllarda Rus tecrübesi. Ayağımıza sıkmayalım, ayağımıza sıkmayalım, ayağımıza sıkmayalım. Tüm vatandaşlarımızdan da bu konuda hassasiyet rica ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim ince düşünceniz için.
Biz teşekkür ederiz. İyi yayınlar dileriz.
Teşekkür ederim. Sevgili izleyiciler, Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Metin Genç programımızda çok önemli müjdeler verdi. Vakit ayırıp geldiği için kendisine teşekkür ediyoruz. Şehir adına emeklerinden ötürü de teşekkür ediyoruz. Trabzon Kule şehrimize hayırlı olsun. Havalimanımız başlıyor. Trabzon Limanı temennisi çok önemli. Raylı sistem ve uzun kum projesiyle ilgili verdiği bilgiler de çok önemli. İnşallah şehrimiz söylemleri ve tarihleri eğer tutturabilirsek bir 5 yıl sonra gerçekten şehre iz bırakacak yatırımlarla yeniden ya burada ya başka yerlerde şehrine hizmet adına görevine devam etmesi gereken bir kişilik olarak bizler de görüyoruz. Kendisine teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyorum bizi izlediğiniz için.